Teknoloji programımıza hoş geldiniz. Bugün yapay zekanın iş gücü ve ekonomiler üzerindeki dönüştürücü etkisini konuşacağız ve özelinde yeni nesil teknolojiler iş gücünde ne gibi fırsatlar oluşturuyor? Tüm bunları detaylı bir şekilde işin uzmanına soracağız. Siz de eğer katılmak istiyorsanız sorularınızı bekliyoruz. Bugün konuğumuz Teknolojide Kadın Derneği Kurucu Başkanı Zehra Öney bizlerle beraber. Zehra Hanım hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Hande'cim.
Şimdi istersen teknoloji dediğimiz zaman bugün hakikaten çok şey içerisine giriyor. İşte akıllı robotlar giriyor, bulut bilişim giriyor, nesnelerin interneti giriyor. Ee, daha da sayabiliriz, bu çoğaltabiliyoruz. Ve biz bugün yapay zeka kısmını konuşalım istedim. Ben yapay zekaya baktığımız zaman hakikaten bunun hem ekonomiler hem de iş gücü üzerinde dönüştürücü etkisinin sanayi devriminden çok daha köklü olacağına inananlardanım. Neden? Çünkü sadece üretim sürecinde değil, karar alma süreçlerinde de özellikle yapay zeka daha etkin olacak, dönüştürücü etkisini hissettiriyor olacak. Teknolojide Kadın Derneği kurucu başkanı olduğun için de özellikle sen bu konular üzerinde de programlar başlattınız. Onları din, e, takipçilerimizle beraber paylaşıyor olacağım. İlgi nasıldı ve özellikle bugün gençlerimize aslında bu konu için e, bir yol gösterebilirsek çok da değerli olacak ama öncesinde şunu sormak istiyorum. Yapay zeka dediğimizde bir ekonomi için ne anlam ifade ediyor? Yapay zekanın ekonomiler ve iş gücü özelinde dönüştürücü etkisini sen nasıl değerlendirirsin?
Ee, Hande'cim aslında yapay zeka iş gücünün artırılmış hali. Bugün Metaverse'ü bahsediyoruz. Bir artırılmış gerçeklikten bahsediyoruz. Bu da iş gücünün artırılmış hali. Yani eskiden akıllı insanlar vardı. Akıllı insanların iş gücüne katkısını çok önemserdik. Belli uzmanlıklarla iş gücüne girerlerdi. Şimdi hayatımıza bir de akıllı makineler geldi. Yani artırılmış bir iş gücü hayatımıza girdi. Burada da bu artırılmış iş gücü gelince hayatımıza, çünkü erişimimiz arttı, e, mobilite arttı. Mobilite ile beraber artık akıllanan makinelerle akıllı şehirler, akıllı sistemler, otonom bir üretim, otonom cihazlar, her alana o yapay zeka altyapıları, yani öğrenen makineler ve algoritmalar geldi. Aslında bu hayatımızın içinde hep var olan şeyler gelişti, büyüdü ve dönüştürücü bir etkiye sahip bir teknoloji devrimi, bir teknoloji çağı oluştu. Ki ben çok heyecanla karşılıyorum. Bir de bizi şanslı buluyorum insanlık olarak. Bizler bunu yaşayabilen nesil olarak aslında belki de hayal ettiğimiz pek çok şey, o filmlerde gördüğümüz eskiden hani bir film vardı hepimizin izlediği Geleceğe Dönüş, Geleceğe Dönüş diye bir film.
Evet.
Orada işte uçan kaykaylar görüyorduk, işte uçan arabalar.
Evet.
Onların hepsinin gerçekten gerçekleştiği ve yaşayacağımız ortamını gösteren aslında çok önemli bir teknolojik ilerleme. Bugün bir P C'si, bir telefonu olan herkesin erişimi var. Bu erişim içerisinde işini, özel hayatını, her şeyini yönetebiliyor. Ve özellikle temassızlığın hakim olduğu bir çağa girdik. İşte yapay zeka aslında e, otonom altyapısıyla bizim hayatımızdaki pek çok rutin işlerimizi kolaylaştıran, bunu hatasız hale getiren, hızlandıran çok önemli bir altyapı olarak e, insanlığın e, hizmetinde, ekonomilerin hizmetinde çalışmaya başladı. Böyle tarif edeyim bunu.
Peki iş gücüne dönecek olursak, özellikle yeni kuşağın bu yeni teknolojilere adaptasyonu konusunda iş gücünde bunun dönüştürücü etkisi ve yeni liderlerin, belki de şu da önemli, yeni nesil liderlerin mevcut yetenekleri, mevcut yetenekleri de koruması, onlara bakışı, onlara yönelik stratejisi sence nasıl olmalı?
Şimdi ben üniversitelerde konuşma yaparken bazen böyle kaygılı genç arkadaşlarımı görüyorum. Diyorlar ki Zehra Hanım biz bittik, hukuk okuyorum, hukuk yapay zeka ile değişecek, artık insana ihtiyaç yok deniyor.
Evet.
İşte elektrik, elektronik okuyorum, senin dalın bitti artık, bilgisayar mühendisliği yoksa yandın deniyor. İnsan e, bilimi okuyoruz, felsefe, psikoloji, bunlar bize gelecek vermeyecek deniyor.
Evet.
Şimdi bütün bunları aslında ben şöyle cevaplıyorum, tam tersi. Çok şanslı bir çağa girdik iş e, anlamında. Çünkü e, öyle veriler var ki şimdi Dünya Ekonomik Forumu'nun bir verisi var. iki bin yirmi ikiye kadar ki geldik artık iki bin yirmi ikiye, yüz otuz milyon yeni uzmanlık başlığında iş alanı açılıyor. Aslında mevcut aldığımız eğitimin üstüne uzmanlaşma ile ilgili bu alanlarda kendimizi geliştirdiğimizde istihdam anlamında çok şanslı olacağımız yepyeni başlıklar var. Bunların yetmiş milyon kadarını makineler üstleniyor. Yani yapay zeka altyapıları, onun servisleri, onun ürünleri sahiplenirken altmış milyon uzmanlık başlığı insanı bekliyor. Yani bu alanda uzman insanların çalışmasını bekliyor. Yani teknolojinin aslında istihdama pozitif bir katkısı var. Şu anda bu dönüştüren teknolojiler istihdam alanında özellikle Endüstri dört sıfırla beraber muazzam imkanlar açmış vaziyetteler. Dolayısıyla gençlik için İşe, istihdama katılmak isteyenler için, ekonomiye katkı yapmak isteyenler için teknoloji çok önemli bir araç aslında. Bunu söyleyebilirim.
Ee, peki şunu da sorayım. Ee, teknolojide e, Kadın Derneği olarak siz bu yeni teknolojiler özelinde ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Ne gibi programlar yapıyorsunuz? Bu programlara ilgi nasıl gelişiyor?
Şimdi zaten aslında tam bu konuştuklarımızdan çıkan ihtiyaçla biraz önce sordun liderlik nasıl olmalı diye. Evet, şimdi teknoloji çağının, demir çağın, bilgi çağının özellikle metal yakalılarında iş dünyasına girmesiyle mavi yaka ve beyaz yakalı insanı iki taraflı etkileyecek olan bir etkileşim yaratmasıyla beraber aslında insanların da dönüp yetkinliklerini, uzmanlıklarını sorguladıkları bir çağdayız, bir dönemdeyiz. Bir milyar insan dönüşsün diyor Dünya Ekonomik Forumu. Eğer diyor biz refah ve insanlığın hala var olduğu sürdürülebilir bir dünyada yeşil ekonomi içerisinde çalışacaksak bir milyar insanın hemen acilen üç beş yıl içinde dönüşmesi gerekir diyor. Şimdi böyle baktığımızda biz de kuruluş amacımız Teknolojide Kadın Derneği aslında tam bir kadın derneği kafasında değiliz. Teknolojide Kadın Derneği insana yatırım yapmak için kuruldu. Ee, insanın e, özellikle teknoloji alanında çeşitlilik arz ederek çalışması, yani kadının ve erkeğin birlikte kol kola çalışıyor olması, artı özellikle teknolojiden uzak kalmış kadınların.
Hı hı.
Çünkü bin dokuz yüz seksenlerden sonra kadınların bir teknolojiye ilgisi azaldı, motivasyonu azaldı. Bir teknoloji erkek işidir algısı ortaya çıktı. Evin bütün teknik işlerini erkeklere verdik. Biz daha farklı, daha servis işleri, daha bakım işlerini üstlendik kadınlar olarak. Ama artık o dönem bitti. Çağ değişti. Yepyeni bir çağa giriş yaptık ve artık bu çağın kadına da ihtiyacı var. Çünkü yapay zekanın üretiminde eğer tek taraflı erkeklerin yaptığı algoritmalar, erkeklerin yaptığı veri analitikleri, erkeklerin yaptığı ürünlerle e, bir dünya yaratırsak o kadının e, yok olmuşluğu, yani kadının D N A'sının, kadının duygu proseslerinin girmediği ürünlerin yarın hepimiz için siber güvenlik sorunları, e, ekonomilerin bundan etkileneceği negatif etkileşimler e, ve e, insanlık açısından, özellikle sürdürülebilirlik açısından çok ciddi sıkıntılar göreceğimiz bir süreci getirecek bize. İşte dernek olarak da biz hem e, insan çeşitliliğini sağlamak, hem insanların teknoloji alanında uzmanlaşması için kolları sıvadık, üç odakta birleştik. Eğitim, E, ölçümleme ve sürdürülebilirlik. Eğitim tarafında çok e, hızlı bir giriş yaptık. Özellikle e, yüz elli kurum üyemiz var, e, Türkiye'nin en büyük kurumları. Anket yaptık onlara. Dedik ki hangi kualifikasyonlarda, hangi e, e, uzmanlıkta insan arıyorsun? Çünkü otom-, otomasyon başladığı için, robotik süreç otomasyonu başladığı için şirketlerin çoğu altyapılarına yatırım yaptılar ve bu alanda büyük dönüşümler başladı. Fabrikalar insandan çok yapay zeka ürünleri kullanarak verimliliklerini artırdılar, riski azalttılar. Burada da şöyle bir sorunla karşılaştılar. Evet, yapay zeka altyapılarını kurdular, otonom sistemler çalışıyor ama onlarla çalışacak uzman insan yok. Dolayısıyla derhal istihdam telaşına düştüler, uzman arayışına başladılar. Biz de anketler yaptık. Sağlık alanında, otomotiv alanında, finans, bankacılık alanında, endüstri alanlarında, reklamda, medyada, hangi alan olursa olsun nasıl uzmana ihtiyacınız var, hangi alanlarınız boş? Bilişim servisi, I T servisleri, teknoloji alanı, inovasyon, bu alanlarda kimi arıyorsunuz?
En fazla hangi alandan talep geldi iş gücüne uzmanlık kısmında?
E, bankacılık, finanstan çok e, fazla sayıda geliyor.
Hı hı.
Burada e, işte S Q L veri tabanı uzmanları, veri analistleri e, ve e, işte e, test mühendisleri, iş analistleri, bu tarz e, branşlar yazılım dallarında Python, S, e, nokta net, Java bu alanlarda çok talep geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii siber güvenlik alanında çok talep geliyor. E, otomotivden çok büyük talepler alıyoruz. Sağlık alanından çok büyük talepler alıyoruz. Biz burada yaptığımız anketlerde bir ihtiyaç analizi yaptık ve başladık e, bununla ilgili eğitimler açmaya. Öncelikle VTech Akademi'yi kurduk, kendi akademimiz. Burada e, üye kurumlarımızın da desteğiyle birçok üye kurumumuz var. Cisco'su, Microsoft'u, Google'ı, Facebook'u, baktığınızda UiPath'i, pek çok işte Robustos'u, işte Linktera'sı, bunların hepsi teknoloji tabanlı şirketler.
Hı hı. Hı hı.
Hepsinin eğitim destekleriyle eğitim sınıfları açtık ve bir iş eğitim modeli oluşturduk aslında. üç yüz altmış derece. Yani bir sınavla alıyoruz öğrenciyi. Özellikle STEM, yani fen, matematik, mühendislik alanlarında okusun diyoruz ama heh, evet, tamam.
Hah, orada bunu soracaktım. Parantezi açıp. Kimler katılabilir bu programlara? Herkes katılabilir mi yediden yetmişe? Özellikle bu alanda, uzmanlık alanında kendini geliştirmek isteyen bir ev hanımı da katılabilir mi? Ee, nedir bunun ölçüleri, kriterleri?
Şimdi tabii ki gönül ister ki herkes katılsın ama biz bunu bir faz faz götürüyoruz. Şu an ilk açtığımız fazı üniversite öğrencileri için açtık çünkü onlar istihdama hazırlar. Yani bitirecekler ve istihdama katılacaklar.
Evet.
Sıcak onlar şu anda. Üniversite son sınıf öğrencilerini davet ettik. Yeni mezun ya da mezun olmuş iş arayan.
ve uzmanlaşmamış olanlar. Bunlara bir çağrı açıyoruz sosyal mecralardan. Ee, bizim W Tech Turkey diye, yani W Tech İngilizce yazılıyor ve Turkey diye bir sosyal hesap grubumuz var.
Hı hı.
W Tech Turkey.
W Tech Turkey. Başvurmak isteyenler W Tech Turkey hesabına girecekler.
W Tech Turkey, evet.
Evet.
Teknolojide Kadın Derneği hesapları, LinkedIn'de varız, Instagram'da, Facebook'ta, her yerde.
Hı hı.
Oradan çağrılarımızı çıkmaya başladık. Önce WeTech Akademi'yi kurduk. Burada yirmişer kişilik sınıflarımızla önce bir sınavla, bir analitik bir sınav yapıyoruz, küçük bir sınav. Sonra orada yüzde altmışın üstünde alan adaylarımızı programa alıyoruz. Önce skill eğitimleri, yani yetenek eğitimleri yapıyoruz. Skill Master diye bir programımız var.
Hı hı.
Burada E Q'yu daha yükseltebilecek, işte algıyı yönetmek, kariyere hazırlanmak, yeni nesil liderlik, işte mindfulness gibi, Sokratik diyalog gibi karşılıklı öğrenmeyi öğrenme konusunda destekleyecek ya da Google'ın açtığı sertifikasyonlu eğitimler, duygusal zeka eğitimleri gibi bu eğitimleri veriyoruz.
Evet.
Arkasından teknik eğitimler geliyor. Bunları da online ortamda ama hocalarıyla açık şekilde, kameralar açık şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
E, case'ler yapıyoruz, staj imkanları veriyoruz. Arkasından yine bir yetenek eğitimi, sonra sertifikalarını veriyoruz ki bu sertifikalar global geçerli sertifikaları varsa o alanın mutlaka o oluyor. Ve arkasından da mezunlar ağımıza geliyorlar ve istihdama kazandırmak için onları bizim H R servisimize yönlendiriyoruz. Şu ana kadar WeTech Akademi'de ve Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun ana çatısında, onun şapkasında, onun yarattığı destekle oluşturduğumuz Genç Dönüşüm Akademisi'nde bin beş yüze yakın öğrenci yetiştirdik. Bu öğrencilerimiz şu anda mesela TİSK'le oluşturduğumuz Genç Dönüşüm Akademisi'nde dördüncü dönemi açtık. Dördüncü dönem öğrencilerimizi mezun edeceğiz ve bu dördüncü dönem içerisinde de işte yazılım dallarında Python, nokta net, Java gibi dallarda, işte test mühendisliği gibi, robotik süreç otomasyonu gibi, siber güvenlik gibi alanlarda eğitimlerimiz var. Bu eğitimlerin tamamı ücretsiz. Bunun altını çizmek istiyorum. Sadece biz taahhüt istiyoruz. Katılan arkadaşımız sonuna kadar bu eğitimi devam edecek, başarılı bir şekilde sertifikasını alacak ve biz girişim yapacaksa girişimine, istihdama gidecekse istihdamına bizzat destek verebilelim. Yani doğru örnekler yaratalım ki yavaş yavaş geri sayalım. Yani yüz bin kişiye biz bunu, bu imkanı açacaksak o yüz binin ilk temsilcileri bu arkadaşlarımız olsun.
Evet, çok anlamlı ve değerli bir projeye de ev sahipliği yapıyorsunuz. Şimdi özellikle Türkiye'deki teknoloji farkındalığı ve teknoloji eğitim alanı da yaymamız gerektiğine inanıyorum ve bunu daha alt sınıflardan, belki ilkokul, ilkokul öncesi eğitimde belki Yapılabilir diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili önümüzdeki dönemde projeleriniz olur mu? Bu alana nasıl bakıyorsunuz?
Ee, çok önemli bir alan olduğunu düşünüyorum. Biraz önce de bahsettim. Çok e, e, eski bir dernek değiliz. Daha ikinci yaşımızı kutlayacağız Ocak ayında. Ve bir anda böyle çok önceliğimizi eğitime verdiğimiz için öncelikle üniversite eğitimini bir oturtturduk. Ama özellikle ana sınıf itibariyle, hatta ilkokulun biraz altına ineceğim.
Hı hı.
Ee, burada yetenek tespiti sıfır üç yaş arası kişilik oturması, üç ile yedi yaş arası da sizin gelecekte olacağınız kişiye ait yetenekleriniz ön plana çıkıyor. Burada ana sınıfından itibaren eğitim veren kurumların ve eğitimcilerin ve özellikle ailelerin hiçbir cinsiyet ayrımı yapmadan, hiçbir kod ya da kısıta sokmadan çocuklarının yeteneğini anlayabilecekleri bir çalışma yapması çok önemli. Burada eğitim kurumu eğer matematik, fen e, bu alanlara yetenekli arkadaşlarımız varsa kız çocuk ya da erkek çocuk hiç ayırmadan eğitimlerini daha kompak hale getirip tamamen bu alana yönlendirip onların bu alanda güçlenmesini sağlamaları gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz STEAM dediğimiz, yani fen matematik sonuna bir plus geliyor, A, art, yani sanat.
Hı hı.
Şimdi sanat da aslında bir teknoloji.
Hı hı.
Dolayısıyla çocuk eğer matematiğe çok yatkın değilse ve bu alanda gelişimi daha azsa ve sanata yatkınsa o da bir teknolojik gelişim aslında. Ama bütün bunların bazında e, sevgili Hande, ben şunu çok önemsiyorum.
Hı hı.
Yazılım alanında her insanın mutlaka yazılım eğitimi alması, bir coder, bir yazılımcı olmasa bile yazılımı kendi içinde anlayabilen, bir yazılımı açtığı zaman içine girebilen ve oradaki mantığı anlayabilecek kapasiteye gelmesi gerekiyor.
Algoritmik becerisinin geliştirmesi gerekliliğine inanıyoruz, değil mi?
Çok güzel söyledin. Harika söyledin.
Sanat demişken hakikaten aslında Türkiye kendi e, geçmiş e, dönemlerimize de baktığımızda devasa bu eserlerimizi, İstanbul ve tüm Türkiye genelindeki eserlerimizi oluşturan e, sanatçılarımızın hepsi birer ya matematikçiymiş ya bir fizikçiymiş ya da astronom, astroloji dalıyla ilgilenen e, bilim insanlarıymış. E, belki bu süreci biraz daha yeniden e, uygulamaya koymak lazım. Yani STEM artı evet sanatı da birleştiriyor olmak lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Sanat. Şimdi N F T'ler var biliyorsun. N F T yani sanat, en çok sanatta kullanılıyor N F T'ler.
Evet. Hı hı. Evet şu an.
Birçok alanda kullanılıyor ama en çok sanatta şu anda.
Evet.
Sanatçılarımız inanılmaz teknolojiyle birleşti orada. Ben de gururla izliyorum. O da işte bu decentralized, yani merkezi olmayan bir sistemde ürününü, eserini tüm dünyaya gösterebilme, bir telifi varsa hiçbir kısıt olmadan telifini belki ölene kadar çok rahat bir şekilde alabilme, ürünün kaybolması, çalınması ya da fikrin uçması gibi bir derdinin olmadığı bir Büyük bir fırsat ve genişlik veriyor aslında sanatçıya. Bu anlamda ben hakikaten sanatın teknolojiyle ilişkisinin sanatı çok etkileyeceğini düşünüyorum. Ama bir yandan da mesela yapay zeka ilginç bir şekilde rekabet yapıyor sanatçılara. İşte Almanya'da bir üniversitede Picasso'nun eserleriyle ilgili bir yapay zeka projesi yapılmış ve Picasso'nun çizim tekniklerinin öğretildiği bir makinede yapay zeka Picasso tabloları çizmiş.
Hı hı.
İşte doğa çizmiş, çeşitli Picasso'ya ait bir takım konseptleri çizmiş.
Evet.
yüz tablo yaratmış. Bir tanesi orijinal Picasso, doksan dokuzu yapay zekanın yarattığı tablolar.
Hı hı.
Ve bir sergi yapılmış ve çok ünlü bu işte deneyimli uzmanlar hangisinin gerçekten Picasso, hangisinin yapay zeka üretimi olduğunu ayıramamışlar.
Evet, evet.
Böyle de bir rekabetteyiz yapay zekayla.
Evet. Belki ama sanatta yine ben her zaman derim insan ruhu değil mi? Ee, belki makinenin her zaman bir tık e, önünde geçecektir diye düşünüyorum ama dediğin üzere artık birebir hakikaten insana yaraşır hale geldi.
İnsansı makineler, makinamsı insanlar olacağız çok yakında. Biz de üç D printing'den çıkan organlarla ölümsüzleşeceğiz, gençleşeceğiz.
Evet.
Bir taraftan da en yakın arkadaşımız belki bir robot olacak. Böyle bir dünyaya giriş yaptık. Metaverse de zaten bize bunu biraz heyecanla anlatıyor şu anda. Daha tam anlaşılmasa da.
Peki Metaverse ile e, sence değer kazanabilecek alanlar neler? Sadece hani oyun dışında alanları da görebiliyor musun? Şirketlerin bu anlamda yaklaşımı nasıl?
Şimdi Metaverse zaten daha üç D boyutlu bir artırılmış hayat olduğu için ve özellikle aslında bizi çok ilginç bir zamanda girdi hayatımıza Metaverse. Yani Facebook'un bu konuda atak yapması, ismini Meta olarak değiştirmesi falan ben kendi adıma çok anlamlı buldum. Çünkü bizi o içinde hep konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz o yapay zekanın getirdiği e, makinalarla beraber yaşayabileceğimiz ya da daha artırılmış gerçeklerle e, yüz yüze olabileceğimiz bir dünyanın içine çekiyor. Tabii ki oyunla çekiyor çünkü en çok etkilediğimiz şey oyun. Yani bizi en çok bu, bunun içine sokup da in, kullanıcı deneyimi yarattıracak şey oyun. Onun için oyun ön planda ama öyle bir dünyada yaşayacağız ki belli bir süre sonra belki bu stüdyoda ben olmayacağım. Sen ben olmuşum gibi karşında benle program yapacaksın.
Evet.
Herkesin bir sanal avatarı, sanal bir ikinci dünyası ve beynimizin öğrenmesi, algılaması ve hayal gücümüz ve e, evrenin sonsuzluğuyla beynimizin ilişkisinde bellek kısmımızın güçlenmesi, insanın kendi değerini de anlayabilmesi ve kendini daha iyi kullanabilmesi açısından muazzam bir egzersiz olacak. Yani Metaverse'ün bence insanın kendi gücüyle alakalı bir egzersiz yaratacağını da düşünüyorum.
Evet, iş süreçlerinde de büyük bir dönüşüm yaratacaktır. Ben bundan aylar önce pandemi döneminde bir Çinli yazılım dünya devi bir Çinli firmanın toplantısına katıldığımda Yöneticiler arttırılmış gerçeklikle katılmışlardı. Evet, stüdyoda onlar yoktu ama onların hologramları bütün her şeyi sundular ve bir toplantıyı öyle tamamlamışlardı. Önümüzdeki süreçte belki daha çok görüyor olacağız. Oyun sektörü açısından da dönüştürücü etkisi oyun sektör pazarına ciddi anlamda yeni bir...
Pazarlamada da çok büyük etkisi olacak.
Evet.
Ben iki bin on dört yılında artırılmış gerçekliği Türkiye'ye getiren kişiyim. E, o zamana kadar Q R kodlarla bu iş yapılıyordu. Hatta şu anda bile Q R kodlar çok kullanılıyor ama bizim o dönemde söylediğimiz şey pazarlamada diyorduk ki en değerli şey kurumun kendi yarattığı ürünü.
Hı hı. Evet.
Yani bu bir içecek olabilir, bir e, çikolata olabilir, farklı bir ürün olabilir.
Hı hı.
Raflarda yer alan o ürünlerin canlandığını düşünelim. Yani sen o zaman biz bir uygulamanın içinden canlandırıyorduk ama bunun bir lensle veya bunun bir takılabilir, giyilebilir bir e, herhangi bir şey vücudumuzda taşıdığımız bununla olduğunu düşünelim.
Hı hı. Evet. Cihazla.
Güneş gözlüğüm benim e, artırılmış gerçeklik özelliği taşıyor ve taktım ve bakınca her şeyi e, canlandırabiliyorum.
Hı hı.
O zaman bir e, içeceğe baktığında içecek bir anda gözünün önünde canlanıp o içecek içinden bir yığın oyun, bir yığın eğlence, bir yığın kullanıcı deneyimi, kampanyalar, farklı farklı şeyler çıktığında sen ortamını değiştirmeden, yani fiziksel ortamın içerisinde müthiş bir deneyimin içine giriyorsun. Ne bileyim bir klimaya baktın, klima canlandı. Arkada bir duvar var, sen duvarda klimaları yerleştirip evinin duvarında nasıl duracağını görüyorsun gibi.
Evet. Evet, hep beraber deneyimliyor da olacağız en yakın zamanda.
Ayrı bir era, ayrı bir yere götürüyor seni yani. O çok önemli bir deneyim. Bence Metaverse bizi bayağı e, geliştirecek bu konuda.
Back to the Future filmi değil mi?
Back to the Future, evet.
Orada. Evet, çok teşekkür ediyorum bu e, güzel sohbetin için. Bugün Teknolojide Kadın Derneği Kurucu Başkanı Zehra Öney bizlerle beraberdi. Yayınımızı yeniden businessht nokta com'dan izleyebilirsiniz. Tekrarını hoşça kalın.